Lionel Messi, futbolun efsanesi. Futbol dünyasının eşsiz bir yeteneğe sahip oyuncusu, tüm zamanların en büyük futbolcularından biri olarak kabul edilen Lionel Messi, hem saha içindeki olağanüstü yetenekleri hem de saha dışındaki mütevazılığı ile futbol severlerin gönlünde taht kurmuş bir isimdir. Messi'nin hayatı ve kariyeri, futbolun gücünü, azmini ve kişisel gelişimi simgeler. Messi, 24 Haziran 1987'de Arjantin'in Rosario şehrinde dünyaya geldi. Ancak, Messi'nin çocukluk yılları kolay olmadı. Genç yaşta bir büyüme hormonu eksikliği teşhisi konuldu ve bu, onun futbol kariyerine olan tutkusunu daha da önemli kıldı. Messi'nin ailesi, onun futbol yeteneğini geliştirmesi için ellerinden geleni yaptı ve 13 yaşındayken FC Barcelona'nın altyapısına katılma fırsatını elde etti. Messi, Barcelona'nın altyapısında hızla yükseldi ve 2004 yılında A takıma yükseldi. Onun dünya futboluna adım atışının başlangıcıydı. Messi, FC Barcelona forması altında birçok başarıya ve unutulmaz anıya imza attı. Hızı, denge yeteneği, çalım becerileri ve mükemmel top kontrolüyle rakiplerini sürekli şaşırttı. Onun futbol zekası ve oyun okuma yeteneği, onu bir maçın sonucunu değiştirebilen bir oyuncu haline getirdi. Messi'nin kariyeri boyunca kazandığı ödüller ve rekorlar, onun eşsiz bir futbolcu olduğunu kanıtlıyor. 6 kez FIFA Altın Top Ödülü kazanarak bu kategorideki rekoru elinde bulunduruyor. Aynı zamanda 7 kez La Liga gol kralı oldu ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde birçok gol rekorunu elinde bulunduruyor. Barcelona ile 4 UEFA Şampiyonlar Ligi zaferi, 14 Dak Messi'nin futbol kariyeri sadece kulüp futboluyla sınırlı değildir. Etti. 2021 yılında Copa Amerika'yı kazanarak milli takımla uluslararası düzeyde büyük bir zafer yaşadı. Bu zafer, atabilme yeteneğini kanıtladı. Messi'nin futbol dışındaki en büyük özelliklerinden biri, mütevazı kişiliği ve takım arkadaşlarına olan saygısıdır. Sadece saha içindeki büyük yetenekleriyle değil, aynı zamanda saha dışında da örnek bir sporcu olarak görülmektedir. Messi, tüm bu başarılarına rağmen, her zaman alçak gönüllülüğünü korumuş ve başkalarına ilham kaynağı olmuştur. 2021 yılında, Barcelona'daki ekonomik sıkıntılar nedeniyle Paris Saint-Germain'e transfer oldu. Son olarak bu yıl Amerika takımı Inter Miami'ye transfer oldu. Arjantin milli takımının kaptanı Lionel Messi, bu turnuvada kariyerinin ikinci Dünya Kupası finalindeki acı kaybını geride bıraktı ve şampiyonluğa ulaştı. 2014 yılında Brezilya'da düzenlenen Dünya Kupası finalinde Almanya'ya karşı oynanan maç, tüm futbol severlerin hafızasında yer etmişti.
Arjantin, o mücadeleyi uzatma dakikalarında kaybederek, Messi ve ülkesi için büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Ancak yıllar sonra, Katar'da 2022 Dünya Kupası'nın finalleri geldiğinde, Messi'nin zafer rüyası yeniden canlandı. Turnuva boyunca Arjantin milli takımı, Messi'nin liderliği altında üstün bir performans sergiledi. Karşılarında Fransa gibi bir futbol devi vardı ve final maçı rakip, Katar'daki stadyumda buluştu ve tüm dünya bu büyülü anı izlemek için nefesini tuttu. Rakip savunmayı çalımları ve hızıyla zorladı, takım arkadaşlarına asistler yaptı ve karşılaşmanın sonucunu etkileyen bir oyuncu olarak parladı. Maçın sonunda Arjantin galip gelerek Katar 2022 Dünya Kupası'nı kazandı. Lionel Messi'nin hayatı ve kariyeri, yetenek, azim ve mütevazılık ile dolu bir hikaye olarak tarihe geçmiştir. Messi'nin hikayesi, futbolun büyüsünü, insanın sınırlarını zorlamasını ve hayalini takip etmenin ne kadar güçlü bir güç olduğunu anlatır. O sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir rol model ve bir efsanedir. Lionel Messi, futbol severler için bir sembol olarak ve gelecekteki futbolcular için bir ilham kaynağı olarak varlığını sürdürür.